Çekiyorum. Göster bakayım delikanlılığını. Hadi. Kameraya çekiyorum. Hadi herkes seni izleyecek. Hadi oğlum. Hadi. Hadi aslanım. <laughs> Ama yapabilirdi onu aslında.
Ya çekme çekme amına koyayım seni. Çekme.
<laughs> Aptal, ben ne yaptım sana? Bir de küfür ediyor bana.
Bakayım ne olmuş.
Çekme! Çekme lan!
Tamam lan. Babanın tokadı gibiyim. Cevap veremezsin. Annenin terliği gibiyim. Kaçamazsın. <laughs> Babanın tokadı gibiyim. Cevap veremezsin. Annenin terliği gibiyim. Kaçamazsın.
Yapma.
Oğlum bir düştün diye bu kadar gurur mu? Silmem.